Kızım şu suyu uzatıver.
Telefonu yeme, yemeğini ye. Sağlığın için daha faydalı.
Tuğrul nerede Candan? İlk günden cenaze evini bırakıp gezmeye mi gitti?
Bilmiyorum anne. Gelince kendisine hesap sorarsınız.
Havası dağılsın diye çıktı biraz. Dolaşıp gelir işte. Dünyanın sonu değil ya.
Akşama yine bir sürü insan gelecekmiş taziyeye. Onun da evin erkeği olarak burada bulunması icap etmiyor mu acaba?
Ben varım anne. Sıkıntı yok.
Teşekkürler Fuat'cığım. Valide Hanım, sizinle konuşma fırsatımız olmadı. Nazanlar biraz burada kalacaklar.
Aa yok canım, onlar işlerinden güçlerinden kalmasınlar. Biz işte elden ne gelir, gidenle gidilmiyor. Biz bir şekilde toparlanırız. Sağ olun. Bu acılı günümüzde bize verdiğiniz destek için.
Biraz daha burada kalacaklar. Valide Hanım.
Hayriye Hanım, Adil Beyler taziye ziyaretine gelmişler. Misafir salonuna aldım.
Tamam. Siz de oyalanmayın.
Aa, tabii tabii ben doydum zaten.
Sen otur çocuğum, ben sana söylemedim. Candan'la Mine'ye dedim. Tuğrul da bunun hesabını verecek.
Büyük hanım bayağı sert yalnız. Takıyor mu Tuğrul abi babaannesini?
Ayol nasıl takmasın? Kasanın tamamı büyük hanımda. Herkes takıyor mecburen.
Madem buradasınız bir süre daha, size haddim olmadan bu evle ilgili en önemli kuralı söyleyeyim teyzeciğim. Biz para meselelerini öyle ulu orta konuşmayız. Babam sevmezdi. O gidince de evi böyle pazar yerine çevirmemiz hiç yakışık almaz. Herkesin geliri ve gideri şirket tarafından ayarlanır. O işler sessizce yürür gider bizde. Babaannem boynunda kasa anahtarıyla dolaşmıyor yani. Abimin de evin her ferdi gibi kendine ayrılmış bir geliri var. Bizler şirketin yönetim kurulu üyeleriyiz. Babaannemden sabahları harçlık almıyoruz. Ne?
Canım ben manevi olarak şey ettim. Ay şu havalara bak. Sanırsın ki yedi göbekten İngiliz soylusu ha. Sırf o kıza para kaptırmamak için var ya bunlar neredeyse kendilerini kesecekler. Eh Mine eh. Ben var ya sana bu söylediklerini bir bir yedirmez miyim?
Ah babam be, ah o baban. Bizi bunların var ya eline sığıntı gibi bıraktı. Ah! İnşallah var ya o kız da bunları bir güzel soyup soğana çevirir.
Sen merak etme anne. O kıza kalmadan Tuğrul abi bırakacak kendi ailesini sokakta. Ben duydum. Ağır kumar oynuyormuş.
Değil mi? Vallahi mı?
Aa, kaymak tabaka da geldi.
Tamam. Tamam ben bir düşünüp arayacağım sizi. Tamam görüşürüz.
Ne diyor avukat?
Ne desin? İçecek suyumuz olmadığı gibi uçan kuşa borcumuz var. Avukat bir an önce eşinize boşanma davası açalım, kurtarabildiğimizi kurtaralım diyor.
Oha, babamı boşuyorsun öyle mi? <laughs>
Ya avukat başka çaremiz yok diyor. Oğlum, bak ben cebimde 500 lirayla kaldım biliyor musun sen? Hayır senin durumumuzun ciddiyetinden haberin yok galiba. Şaka gibi geliyor sana herhalde. Hayır ben bu kadar darda olmasam... Ablamın tafralarına katlanır mıyım zannediyorsun? Onun hakaretlerine katlanır mıyım? Çekerim giderim ya.
Yani çekip gidemeyiz. Öyle gidecek bir yerimiz yok. Para pulla gitti. Tam gitsin dert değil. Günü gelir yeniden kazanılır. Kazanılır da benim de kariyerimi ciddi anlamda sıkıntıya sokar bu skandal. Hayır ben yakamı kurtaramam ki bundan. Ya şimdi yarın bir gün magazine de düşer. Vallahi bak ana haberde bile okurlar ünlü oyuncunun annesi. Batan iş adamı kocasını gözünün yaşına bile bakmadan boşadı diye. Al işte skandal.
Ay sen önce bir ünlü ol da skandalın kusur kalsın. Tövbe tövbe ya.
Anne, benim artık kariyerime odaklanmam lazım. Aşağı çekiyor beni bu konular.
Ay Fuat ya sen beni sinirlendirmeye başladın. Çıkar mısın şu odadan? Hadi yıkıl karşımdan. Zaten tansiyonum zıpladı ya. Öf. Çocuğun derdine bak.
Ben senin için aşkla dolu veda gözyaşları dökmek isterdim Mehmet Rıfat. Ama sen bunu imkansız kıldın. Ben senin için nelerden vazgeçtim. Ne fedakarlıklar yaptım. Ama sen beni beş para etmez sefil bir kadınla aldattın. Senin için son bir sözüm var Mehmet Rıfat. İnşallah mezarımda.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.